Belki bu yol çok uzun bir yol olacak. Ama şimdilik tek başımayım bu yolda. Tek başına çıkılan hiçbir yol kısa olmaz bilirim. Belki bir gün seninle yürüyeceğiz. Hadi gel ve yürü kalbimde. Bas kalbime ama yaralarımı ezme. Ben hiç incitilmeden sevilmedim. Ama senin için her şeyimi seve seve mahvedebilirim. Kolların dikenli tel de olsa gel sarıl bana. Olsun derim. Kalbinin güzelliği içindi hepsi. <laughs> Bir güzellik bir canı ne kadar yakabilir ki?